Bu metindeki numaralanmış sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir numaralı sözcüğün içinde bulunduğu cümlede tanımı yapılmıştır. Evet, dil nedir sorusunun cevabı var birinci cümlede. O zaman bu doğrudur. 2 numaralı sözcüğün yerine sürekli olarak söz grubu getirilebilir. Dil sürekli olarak yeni sözcükler, yeni kavramlar üretir. Evet, burada durmadan anlamıyla aynı anlama gelecek şekilde yerini tutmaktadır. 3 numaralı sözcük düşüncenin yönünü değiştirmiştir. Evet, dillerden başka sözcükler alır diyor diller. Ancak alınan bu sözcükleri kendi mantık ve ses yapısına uydurarak millileştirir cümlesinde düşüncenin yönünü başka bir yöne doğru yönlendiren bir sözcük görmekteyiz. Fakat 4 numaralı sözcüğün eş anlamı toplum sözcüğüdür denilmiş. Fakat millet sözcüğünün eş anlamlısı toplum sözcüğü değildir. Ulus ya da budun sözcüğünü kullanabiliriz bu sözcük yerine. O halde doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu parçada Mercan ve annesi göbek sözcüğüne hangi anlamları yüklemiştir? Annesi Mercan'a biz tam şehrin göbeğinde yaşıyoruz diyor. Mercan ise bunu öğrendiği gün sokağa fırlayıp şehrin göbeğini aramaya koyuluyor. Mercan ve etrafta beklediği gibi şişkin bir göbek göremiyor. Aslında burada annesi şehir, ülke ve benzerinin tam orta kısmından bahsediyor. Fakat Mercan yağ bağlamış şişman karın şeklinde bunu algılıyor. O halde doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu metnin ana fikri aşağıdakilerden hangisidir? Bir besteci müziğiyle insanlara bir şair ya da yazardan daha çok şey anlatabilir. Farklı dilleri konuşan farklı kültür ve inançlara mensup insanlara ulaşabilir. Onlarda ortak bir duygu düşünce zemini meydana getirebilir. Ünlü bestekar Beethoven bir Türk ya da Rus dinleyiciye ulaşabilmesi için tercümana ihtiyacı yoktur ama Fransız şair Arthur Rimbaud'un ya da Rus yazar Tolstoy'un Türk, İtalyan, Alman okuyucuya ulaşabilmesi için bir tercümana ihtiyacı vardır. Bu özelliğiyle müzik besteciden dinleyiciye de direkt ve kısa yoldan ulaşabilir. Çünkü müzik konuşma ve yazı dilinin koyduğu sınırlara sahip değildir. Burada asıl vurgulanan şey Bir metnin, edebi metnin başka bir milletten insana ulaşması için dil gerekli olduğu halde müzik evrensel bir dil olduğu için tercümana gerek yok. Notaların ritmi bu insanda da aynı etkiyi uyandırabilir. Başka milletten olan bu insanda da başka ritmi uyandırabilir. Önemli olan o ritme kapılmasıdır. Yani bir dile ihtiyaç yoktur. O zaman müzik evrensel bir dildir ve diller üstü bir güce sahiptir. O halde doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu parçadaki altı çizili bölümle kitabın hangi özelliği vurgulanmak istenmiştir? Metinde İffet Evi'nin kitaplarından bahsediliyor ve öyküleriyle ilgili elinizi uzatsanız dokunacakmışçasına canlı ve sıcak deniliyor. Eğer biz bir kitap okuyorsak ve o kitaptaki karakterlere, o kitaptaki olaylara, mekanlara sanki giriyormuş gibi, oradaki bir ata dokunuyormuş gibi hissediyorsak bu o yazarın gerçekçiliğini gösterir. Gerçekçi bir üslupta yazdığını ve bizi içine çektiğini gösterir. O halde doğru cevabımız B seçeneğidir. Türkçe'de bazı kişilerin karakter özelliklerini gösteren deyimlerden bahsediliyor. Mesela burnunun dikine gitmek inat olmak denilmiş fakat cesur, inat olmak demesi lazımdı. Fakat cesur olarak açıklanmış, yanlış açıklanmıştır. Yine gözü kara demek çok cesaretli, gözü pek ve atılgan kişiler için söylenir. Fakat inatçı olarak anlatılmıştır. Bunlar yanlış kullanılmıştır. Fakat burnu yere düşse almaz, kendini beğenmiş kişiler için söylenir. Cebinde akrep olmak ise çok cimri kişiler için söylenen bir deyimdir. O halde doğru cevabımız 1 ve 4 B seçeneğidir. Yukarıdaki fotoğrafları sosyal medya hesabından paylaşan kişinin asıl amacı aşağıdakilerden hangisidir? Görseli incelediğimizde ilk görselde her yer çöp, kötü ve ağaçlar budanmamış. Fakat ikinci görsele baktığımızda çöpler temizlenmiş, ağaçlar budanmış ve çok güzel bir doğayla karşı karşıyayız. Burada plastik malzemelerin zararlarını anlatmak değildir. Çünkü sadece çöpleri görüyoruz. Burada özellikle plastik malzemenin vurgulandığını söyleyemeyiz. İnsanlara tabiat sevgisini aşılamak da tam olarak değildir. O zaman çöpler gereksiz olurdu. Dayanışmanın önemini vurgulamak için yanında başka kişiler de olması lazımdı. Birlikte yapmaları gerekirdi. Bunların hiçbiri yok. Fakat çevre temizliği ile ilgili farkındalık oluşturmak en uygun seçenek olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
Bu parçadaki cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kanıtlanabilir yargılara yer verilmiştir denilmiş. Sıcaklıklar eksi derecelere kadar düşmüştür deniliyor kış mevsiminde ormanda. Bu ispatlanabilir. Düşmüşse düşmüştür, düşmemişse düşmemiştir. Kişiden kişiye değişen bir durum değildir. Bir durumun gerçekleşmesi başka bir durumun gerçekleşmesine bağlanmıştır. Yani şart cümlesini bulmamız isteniyor. Burada şanslıysanız yabani kedilerin, tilkilerin, gelinciklerin, kurtların hatta boz ayıların kardaki ayak izlerini de görebilirsiniz diyor. O zaman burada görebilmenizin öncelikli şartı şanslı olmanızdır. O zaman bir şarta bağlanmıştır. Başka bir durumun gerçekleşmesine bağlanmıştır. Örneklendirmeler de vardır metinde. Sürü halinde uçan kuşlar, sessiz geyikler, meraklı sincaplar, fareler gibi karşılaşabileceğimiz hayvanlara örnekler verilmiştir. Fakat metinde amaç sonuç cümlesi olmadığı için doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu parçada kullanılan söz sanatının göstergesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Metni dikkatli bir şekilde okuduğumuzda kitaplar bu bakışın verdiği güçle kahverengi deri ciltli kapaklarındaki tozu silkelediler diyor. Silkelemek insana ait bir özelliktir. Fakat insan dışındaki varlığa verilmiştir, kitaplara verilmiştir. O zaman kitaplara insan özelliğinin yüklenmesi buradaki edebi sanatın göstergesidir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Yapılmayan bir işten dolayı üzüntü duymaya hayıflanma denir. Buna göre aşağıdaki şiirlerin hangisinde hayıflanma söz konusudur şeklinde soruluyor. Dizeleri dikkatli bir şekilde okuduğumuzda yazıklar olsun ki geçti boş yere 40 yılı süren şu gençlik çağım diye gençlik çağının boş yere geçmesinden dolayı bir hayıflanma içinde olduğunu görüyoruz şairin. O halde C'de bir hayıflanma var. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi bu parçanın başlığı olmaya en uygundur? Ülkemiz biyoçeşitlilik açısından oldukça zengindir. Türkiye'de 11 binden fazla bitki, çoğunluğunu omurgasızların ve özellikle de böceklerin oluşturduğu yaklaşık 40 bin hayvan türü bulunuyor. Ancak tüm dünyada olduğu gibi ülkemizdeki kimi canlı türlerinin birey sayısı giderek azalmakta. İşte bunlardan bazıları diyor ve burada gittikçe azalan, nesli tükenen, azalmakta olan hayvanlara örnek veriyor ve bunları açıklıyor. O zaman bu metnin konusu ülkemizde azalmakta olan canlılar şeklindeki bir başlığı bu metnin başına atmamız en uygun olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
Çiftçi Yaşar Bey tarlasına domates, kavun, karpuz, biber, bamya, buğday ekiyor. Bu ürünleri yetiştirdiği tarlalara ilgili şunlar biliniyor. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye soruluyor. En net öncüllerden başladığımızda domatesin hemen altındaki tarlaya biber ekmiştir dendiğine göre şu aşağıdaki tarlalardan birisi olması lazım. Yani biz biberin şu düzlemde ekildiğini bileceğiz. Yine domates ve kavun arasındaki tarlaya bamya ekmiştir. O zaman şunu da söyleyebiliriz. Hemen şöyle bir ok çizelim. Demek ki domates ya da kavun olacak. C ve A. Ona göre de bu domates C'de ise altına biber ekilecek. Bu da ihtimal. A'da ise domates D'ye biber ekilecek. Bunu çıkarabiliriz. Ve bunun ikisinin arasına da bamya ekilmiş. Bunu da söyleyebiliriz. Ama bunlar değişkendir. Bu değişkenleri unutmamalıyız. Yine A ile C arasındaki tarlaya buğday ya da karpuz ekmemiştir diyor. Demek ki A ile C'nin arasına buğday ya da karpuz ekilmemiş. O zaman şunu söyleyebiliriz. Yukarıda kalmadığına göre buğday ve karpuz yine aşağıdaki tarlalara düşmektedir. Bu bilinenlerden yola çıkarak F tarlasına karpuz ekmiştir. Evet, F tarlasına domatesin altına kavun ekeceği için mesela domates A'ya ektiyse kavunu buraya eker. İhtimaldir. Ya bu durumda ne olur? F tarlasına karpuz ekilmiş olabilir. Burada bir sıkıntı yok. Ya da A tarlasına kavun ekmiştir deniliyor. Yine kavun buradaki okla göstermiştik. Ya C'ye ekilecek ya da A'ya ekilecekti. Bu bir ihtimaldir. Bu da olabilir. Buğday ve karpuz tarlalar yan yanadır. Zaten buğday ve karpuz alta ekileceği için biber de zaten birinin altına, mesela domatesin altına biber ekileceği için buradaysa eğer domates zaten ikisi yan yana gelmiş olacaktır bu durumda. O zaman böyle de bir ihtimal var. Bunun da kesinlikle olamaz diye bir söylemde bulunamayız. Fakat E tarlasına biber ekemez. Çünkü domatesin hemen altına biber ekecektir. Domates ya A'da olacak ya C'de olacak. O zaman biberin kesinlikle ya A'da ya da ya F'de ya da D'de olduğunu biliyoruz. Ama E'de olmayacağını kesin olarak söyleyebiliriz. Bu söylenemez. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Bu metnin yazarı aşağıdakilerin hangisinden yakınmaktadır? Hangisinden şikayet ediyor? Hangisi üzerinde duruyor? 96.829 kelime arasında bulamadığımız anlamları ne hikmetse diğer dillerden edindiğimiz sözcüklerle ifade ediyoruz sarsılmaz bir inatla. Burada bir yay ayraç içerisinde ünlem var. Aslında burada böyle bir şey mümkün olmadığını söylüyor. Tersini kastediyor. Mağazaların parlak tabelalarını süsleyen yabancı kelimeler reklam afişlerinde, popüler şarkı sözlerinde, medyada ve daha sayılabilecek birçok sosyal alanda bir çığ gibi giderek çoğalmakta. Demek ki bu kadar bizim Türkçe sözcüğümüz varken başka dilden kelimelere sarılmamız yazar tarafından iyi bir şekilde karşılanmıyor doğal olarak ve bununla ilgili yakınışta bulunuyor, bir yakınmada bulunuyor yazar. O halde Türkçe varken yabancı sözcüklerin kullanmasından rahatsızdır ve metinde de bu rahatsızlığından bahsetmektedir. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Metni dikkatli bir şekilde incelediğimizde televizyon sunucularının konuk terletme gibi bir takıntıları vardır. Sizi kapılarda karşılarlar, halinizi hatırınızı sorarlar. Lakin 1, 2, 3 kayıt dendi mi tavırları değişir diye cümle, metin, cümleler birbirine bağlanmış şekilde metin ilerliyor. Fakat bir kanalda seyretmiştim hiç unutmam ifadesi bu bütünlüğü bozuyor ve dışarıda kalması gerekir. Bu nedenle düşüncenin akışını bozmaktadır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu metinde boş bırakılan yere aşağıdaki fıkralardan hangisi getirilmelidir diye soruluyor. Ve burada Nasrettin Hoca'nın kendini anlattığı bir metin var. Nerede bir yanlışlık bulsam onu fıkra haline getirip anlatıyordum diyor. Ve mesela dedikten sonra bir boşluk var. Buraya bir fıkra gelecek. Ve ondan sonra bunun açıklamasını yapıyor. Ne anlama geliyormuş? Hiçbir şartla umutsuz olmayın. Başarmak için her yolu deneyin mesajını vermek için bu fıkrayı anlattığını söylüyor. Aşağıdaki seçeneklere baktığımızda hangisi bu mesajı veriyor diye. Akşehir Gölü'nün kenarına bana burada ne yapıyorsun dediklerinde göle maya çalıyorum dedim. Tabii bu olacak şey değildi. Bu yüzden hocam göl maya tutar mı diye sormuşlar. İşte tam sırasıydı ders vermenin diyor ve hemen ya tutarsa, yani sen çabala yap ki belki de olur anlamında bu fıkrayı söylemiş olabilir. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Bu metnin türüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Manisa Tarzanı lakaplı Ahmettin Çarlak, Manisa'nın en meşhur simalarından biridir. 1899 Kerkük doğumlu olan bu Türkmen yiğit, Kurtuluş Savaşı'ndaki üstün hizmetlerinden dolayı İstiklal Madalyası sahibidir. Hayatını Manisa'yı tüm Türkiye'ye örnek olacak şekilde ağaçlandırmaya adamış ve yaşadığı süre boyunca binlerce ağaç dikmiştir. Sipil Dağı'nda yaşayan Ahmettin Carlak'a Manisa Tarzanı lakabını halk takmış. 1963'te ise hayatını kaybetmiş. İşte bir kişinin hayatı, tanınmış bir kişinin hayatı başka bir yazar tarafından kaleme alınıyorsa biz buna biyografi tarzı eserler diyorduk. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki ağ çeşitlerinden herhangi birini örneklendirmez diye sorulmuş. Karmaşık ağ, bazı örümcek karmaşık ağlar örer. Bu ağ karmaşık ve belirli bir şekli yoktur. Yani hiçbir şekle benzemez diyor. Bakıyoruz, bu bir şekle benziyor, bu bir şekli andırıyor. Bu da çok şekilli bir şekilde çizilmiş fakat A seçeneğini tam olarak bir şekle benzetemiyoruz. Aslında B de bu şekilsizliğe yakın gibi fakat orada bir şekli görmekteyiz. Tabaklı ağ demiş. Örümcekler bu ağları ağaç dalları arasında yapraklara yapar. Evet, yapraklara yaptığını görüyoruz bir yatak biçiminde. Hamak biçimindeki bu ağ bir çarşaf gibi uzanır. Evet, şu anda aslında tam olarak buradayız. Bir böcek bu ağa girdiğinde örümcek pusuya yattığı yerden çıkar ve avını yakalar. Bu ağ kalıcıdır ve düzenli olarak onarılır şeklinde D seçeneğini bize anlatmaktadır. Ve son olarak dairesel sarmalı ağ, mühendislerin şairleri hatta bilgisayar ağı tasarımcılarına, mühendislerden şairlere, bilgisayar ağı tasarımcılarına kadar herkese ilham veren klasik tekerlek izi şeklindeki ağdır. Örümcekler bu ağı yaparken ilk önce ağların dış çevrelerini hazırlayıp sonra dıştan içe doğru uzanan iplikler örer. Daha sonra orta bölümden başlayıp dairesel sarmallar oluşturur. Yani şundan bahsediyor B seçeneğindeki en çok bildiğimiz ağdan. Fakat C ile ilgili bir açıklama verilmiyor. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Bu cümledeki altı çizili sözcük grubu cümlenin hangi ögesidir diye soruluyor. Yayımlamıştır, yüklemdir. Yayımlayan kimdir sorusunun cevabı seyyar hastanede yaklaşık bir yıl çalışan Aziz Haydar'dır. Burada bir sözcük grubu var. Sıfat fiil grubudur. Çünkü buradaki en an sıfat fiil eki bu bütünlüğü bir ögeye dönüştürmüştür ve bu da bir öznedir. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu parçada virgülün aşağıdaki işlevlerinin hangisi örneklendirilmemiştir şeklinde soruluyor. Genç adam yerleri incitmekten korkarcasına parmak uçlarına basarak yürüdü. Burada uzun cümle var ve yüklemden uzak düşmüş bir özne var ve bu özneyi belirtmek için virgülün kullanıldığını söyleyebiliriz. Yine şapkasını, deri eldivenlerini çıkarıp ifadesinde buradaki eş görevli sözcükleri görmekteyiz. O zaman birbiri ardında sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarını arasına da konulduğunu görmekteyiz. Bunun da örneği metinde var. Ve son olarak sonra masasının tozunu üfledi. Bir cümle. En üstte duran siyah ciltli kitabı aldı saygıyla başka bir cümle. Bu iki cümleyi birbirine ayırmış. Yani sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için de kullanıldığını söyleyebiliriz. Fakat tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerden sonra konulduğuyla ilgili bir örnek olmadığı için doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerle ilgili yargılarından hangileri söylenebilir? Birinci sözcük isim fiildir denilmiş ve fiilimsilerle ilgili bir soru sorulmuş bize. Fiilimsiler bilindiği gibi fiillerden türeyen kelimelerdi. Geçmek fiiline ış iş isim fiil eki getirilmiş ve bir isim fiil oluşturulmuştur. Yine olmak fiiline oluşmak türemiş fiilinden an en sıfat fiili getirilerek bir sıfat yapılmıştır. Fakat boyunca kelimesinde ınca inceyi zarf fiil olarak değerlendirebiliriz. Ancak buradaki boy kelimesi fiil değil isimdir. O zaman burada bir yanlışlık var. Çünkü fiilimsiye gelmesi gerekiyordu ki bu eklerin bu durumda fiilimsi oluştursun. Zarf fiil, sıfat fiil ya da isim fiil. Bu durum söz konusu olmadığı için bunun zarf fiili olduğunu söylemek yanlış olacaktır. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneğidir.
Bu parçadaki yazım yanlışının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Metni dikkatli bir şekilde incelediğimizde dünyanın da en eski kulelerinden deniliyor. Burada bağlaç olan D daha var ve ayrı yazılması gerekirken bitişik yazılmış. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneğidir.